Fatiha. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resul, meded ya Sadat Ashab, meded ya Meşayih Destur, Mevlana Şeyh Fazıl Hasan Şeyh Muhammed Rahman meded. Tarikatuna sahba vel hayru fil cemiyye. Allah her şeye hamd senalar olsun. Bize bu güzel günleri gösterir. Her güzel yevmen cedid, rızkun cedid derdi Şeyh Baba Şeyh Nazım Hazretleri. Her nefes aldığımız için şükredeceğiz. Allah Azze ve Celle'nin yolunda olduğumuz için şükredeceğiz. Bundan daha büyük bir nimet yok. İnsanlar farkında değil. Nimet, Allah'ın verdiği nimetlerin farkında değil. Lüzumsuz şeylere üzülürler, yaramaz şeylere kahrolurlar. Her şey Allah Azze ve Celle'nin verdiği nimetler hepsi Allah Azze ve Celle'nin nimetleridir. Onun için bu iman varsa her şeyden üstündür. Onu başka dert yapmaya gerek yok. Her zamanın dünya yaratıldı yaratılalı imtihan olarak var. İmtihan Allah Azze ve Celle'nin rızasını, Allah'tan razı olmanızdır imtihan. İnsanlar Allah muhafaza etsin, biz hayattan bezmişiz. Bazıları canına kıyar, bazıları şey yapar. Zanneder ki kurtulur. Yok. Kurtuluş ancak Allah Azze ve Celle'nin verdiği şeylere şükretmekle, razı olmakla, Allah verdiği şeylere razı olursan Allah da senden razı olur. Ama yok, razı olmasan o vakit sıkıntı gene sanadır, gene eziyet sanadır, kötülük sanadır. Onun için en mühim şey Allah Azze ve Celle'nin verdiğine razı olmaktır. Allah o kanaat sahibi olup da şükür sahibi olmak nasip etsin hepimize inşallah. Nefsimize uydurmasın. Tefekkür sa'a hayr min ibadet elf sene, hayr min ibadet mi'et sene diyor Peygamber. Bir saat tefekkür etmek 100 sene ibadet etmekten daha hayırlıdır. 100 sene ibadet edersin, bütün vakit itiraz edersin. Ama bir saat düşünüp de tefekkür edersen nedir, nedir, nasıldır bu hikmetler filan dersen, o hikmetini anlarsan o vakit bütün hayat boyunca 100 seneden daha güzel ibadete nail olmuş olursun. Allah hepimizi bu razı olanlardan eylesin inşallah. Bu mübarek cuma günü hürmetine inşallah. Okunan hatimler var.